Başkanım vallahi sür.
Valiliğin önüne kadar.
Ben kağıt saatini oraya dökeceğim çiçeği.
Ayçekirdeği alım fiyatının ticaret borsasında bir gün önce 11 lira 50 kuruş fiyat görürken bir gün sonra 7 liraya kadar fiyatının düşmesi çiftçiyi çileden çıkardı. Borsada alım yapan bir esnafın fiyatlar nedeniyle güldüğü iddiası da fitil ateşleyen konu olurken çiftçiler fiyatın çok düşük olduğunu ve yetkililerden kendilerine sahip çıkmasını istedi. Çorum Ticaret Borsası Başkanı Naki Özkubat, tarım ürünlerindeki düşmenin dünya genelinde yaşandığını, ayçiçeğine yoğun bir eğilim olması nedeniyle fiyatın düştüğünü anlattı.
Türkiye genelinde şu anda ayçiçekte bir yoğunlaşma olduğu için hızlı bir fiyat düşüşü yaşandı. Bence öncelikli olarak ayçiçek ithalatının durdurulması lazım. İthalat durdurulursa üreticimizin özellikle sezonda üretmiş olduğu ürünün değerini bulacağına inanıyorum. Ben burada üreticimizin biraz sabırlı olmasını istiyorum. Burada da Cumhurbaşkanımızın bize sahip çıkıp, çiftçimize sahip çıkıp bir müdahalede bulunmasını istiyorum. Çünkü tarım krediler, Karadeniz Birlik de buradaki fazla ürünü alma kapasitesine sahip değil.
Çorum Ziraat Odası Başkanı Mehmet Sayan çiftçinin mağdur olduğunu kaydetti.
Burada benim çiftçilerim gerçekten mağdur. Nasıl mağdur? Şimdi ayçiçeği fiyatları geçen yıllara göre buğdayın iki katıdır. Ama bu yıla göre ayçiçeği fiyatları her geçen gün düşmeye başladı. 11 liradan, 11.800'den, 12 liradan 8 liraya, 7 liraya kadar ayçiçeği fiyatları düştü. Karadeniz Birlik diyor ki işte alımlarımız doldu, biz üyelerimizden alacağız. Kooperatifler, tarım kredi kooperatifleri diyor ki üye olunuz, üye olmazsanız, halbuki üye olanları da kabul etmiyorlar. Şimdi üyeliği de kabul etmiyorlar.
Sayan, çiftçi ne yapsa yeri, ciğerleri yerlerde. Bu fiyatlara çekirdek satılmaz. Çiftçiye sahip çıkılması lazım dedi.
Bu çiçek maliyeti 10 lira. Bu çiçeğin en kötü şartlarda maliyeti 10 lira. Gerçekten çiftçi ne yapsa yeri. Yani şu anda ciğerleri yerlerde ya. Bu kadar mağdur olunmaz. Bu kadar bu fiyatlara çekirdek satılmaz. Bu çiftçiye sahip çıkılması lazım.
Borsaya ürün getiren çiftçilerden Vedat Çınar, gübre sıkıntısı olduğunu, hayvancılıkta da yemin pahalı olması nedeniyle ucuza mal veremediğini anlattı.
Gübre sıkıntımız var. Yem sıkıntımız var. Büyük başa 20-25 lira düşürdük diyorlar küçük başa. Mal düşmedi. Büyük başa düşürdük diyorlar, düşmedi. Niye düşmedi kardeşim? Yem pahalı yem. Ucuza veremiyorum malımı, ucuza kestiremiyorum.
Murat Bezmen isimli üretici bir gün önce 6100 liraya buğday sattığını, öbür gün ise 5200 liraya satabildiğini anlattı.
Dün 11,5 liraya satılan aynı çekirdek bugün 8 lira 9 lirayı gördü başkanım. Ben 6100 liraya buğday sattım. Ertesi gün 5200 liraya aynı buğdayı sattım. Aynı tarladaki buğdayı. Bugün 11,5 liraya aynı benim tarlamın yanındaki arkadaş getirmiş, dün itibariyle getirmiş. Ben nakliye bulamadım. Nakliyecim burada.
Bugün getirmişim. Benim bugün çıkacak fiyat 8 lira, 9 lira, 10 lirayı bulmayacak. Başkanım bu aradaki farkı kim karşılayacak? Yazık günah değil mi bize? Buradaki vatandaş niye bu kadar mağdur ediyorsunuz siz? Bunun bir ay öncesinden, 15 gün öncesinden bu ürün çıkmadan bunun geniş çaplı çaresini siz düşüneceksiniz. Biz değil.
Seçim zamanı köye gelen milletvekillerini kovmayacağını belirten Halil Karameşe de Avrupa'da mazotun ucuz verildiğini ancak Türkiye'de olmadığını dile getirdi.
Seçim zamanı ben köyüme milletvekillerini koymayacağım. Cumhurbaşkanı bütün şeyleri açıkladı Mısır'ına kadar. Ayçiçeğini niye açıklamadı, milleti mağdur ediyor burada?
Milletvekillerinin gittikleri yerlerde poz verdiğini söyleyen Satılmış Varan, vekillerin halkın içine inmesini istedi.
Vekiller dışarıda poz verirse buraya gelsin de burada poz versin.
Ya.
Bak bu milleti görsün burada.
Tatile çıkıyorlar.
Önce bir burada gelecek, bu halkın içinde poz versin. Öyle orada hava atmayla olmaz.
Köylere gelmesinler. Benim köyüme gelirse hepsini kovacağım.
Bizim oylarımız da orada maaşını alıp yan gelip yatmasın. Gelsin burada konuşsun burada. Başka bir şey yok.
Borsaya ürünü getiren çiftçilerden Şükrü Okçu, Karadeniz Birliği neden fiyat açıklamadığını sordu.
Karadeniz Birliği müdürü gelsin, genel müdürü açıklama yapsın. Bakan MENA fiyat açıkla dedi mi demedi mi diye.
Ayçiçeğinde taban fiyatın açıklamasını isteyen Yusuf Çınar isimli çiftçi, herkesin borcu olduğunu, 15 Eylül'de Ziraat Bankası'na 130 bin lira ödemesi bulunduğunu söyledi.
Yazlık müdahale, herkesin borcu var. Benim ayın 15'ine 130 milyar ödemem var. 5 ton çekirdek getirdim kardeşim ben. 130 milyar ben Ziraat Bankası'na ödeyeceğim. Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki herkes traktör yetiştiremiyor diyor. Borcundan aldım ben, borcundan 5 yıllığına. Ödemediğim zaman Ziraat Bankası geliyor elime, malıma el koyuyor. Nasıl ödeyeceğim ben? Nasıl ödeyecek biz? Malımızı değerince alsınlar kardeşim. Gübreyi 560 aldık, şimdi 650 oldu gübre. 800 lira oldu. Bizimkine niye zam yok? Buğdaya zam yok. Çekirdeğe zam yok. Mazuda zam var. Gaza zam var. Elektriğe zam var. Mahsula zam yok. Ne güzel.
Ayçekirdeği fiyatların düşmesi nedeniyle ürün satışını 3 gün durdurulmasını öneren Hasan Bolat isimli çiftçi, fabrikanın elindeki ürünü bitmesinin ardından fiyatların yükseleceğini, 2-3 gün kimsenin açlıktan ölmeyeceğini ancak yüklendikçe fiyatın düşmeye devam edeceğini vurguladı.
2 gün, 3 gün satış iptal. Bu malı fabrika işleyip gönderiyor. Mecbur göndermek zorunda. İşleyip de gönderdiği zaman fabrika malı alacak. Burada tüccar da alacak. Yığır, böyle üst üste yığarsanız, burayı beklerseniz bu iş yürümez. 3 gün gelmeyin borsaya hemşerim, gelmeyin. 3 gün gelmeyin. Kimse acından ölmez.